Efendim uzun bir tarih anlatıyoruz size. Ben Ahmet Yozgat. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlarken konu başlığımızı bir kez daha vereyim. Türkiye-Malta Anlaşması'nın Deşifresi, Şövalye Tarikatlarının Sırrı Bölüm üç. Diyelim ve başlayalım. Efendim Birinci ve İkinci Dünya Savaşı'nın şekillendirdiği yirminci yüzyılın hikayesini atlayarak gelelim günümüz iki bin bir senesine, buradan devam edelim. Haçlı Seferlerinin arkasından gelen iki yüz yıllık Rodos dönemi ve onun arkasından başlayan Malta döneminde şövalyelerden doğru düzgün bir haber yoktu. Ancak geride bırakılan yüzyılda Töton şövalyelerinin Prusya'sı birinci Savaş'ta yıkılarak devrini tamamlamış ve günümüzdeki görünen haline bir hayır kurumuna dönüşmüştü. Güya diyelim biz yine. Ve iki bin bir itibariyle devran yeniden klasik tapınakçılıktan köklenen ancak modern bir şekle ve farklı bir amaca evrilen Amerikan binyılcılığını ortaya çıkardı. Bir yeni şövalye tarikatı şeklinde ve bünyesinde Kadoş şövalyeleriyle birlikte onların ortakları Püritenler, Siyonist Hristiyanlar, Evangelikleri de barındırarak. Bunlar yani Amerikan sızıntı binyılcıları bir bakıma seküler mistikler şeklinde küresel operasyona soyundular. Dijital devrim ve dijital uygarlığı kurmaya yani. Ortakları Satan'dı ve Allah'ın insanlığını Lucifer'in insanlarına dönüştürme kararlılığıyla mutantlar vesaire olarak. Efendim burada şu soruyu da ekleyelim konuya. Şövalye tarihinin ikinci bölümü diyebileceğimiz Büyük Gaybubet döneminde İskoçya'da şekillenen Kadoş Şövalye tarikatı büyük tapınakçı hazinelerinden pay almış olabilir mi? Muhtemelen evet dedik ya yukarıda. Ve iki ay önce yayınladığımız Paranın Patronu Kim etiketli çalışmamızda sözünü ettiğimiz on üç tefecinin patronu olan on üç Gizem Hanedanı'nın saklı krallarının Saint Clair ailesi olduğunu da söylemiştik ya ve onların ana vatanının da İskoçya olduğu bilgisini de vermiştik. Şimdi de şunu ekleyelim bu bilgiye. Tapınak örgütünü kurmak için Kudüs'e giden ilk dokuz şövalyenin en birincisi işte sözünü ettiğimiz bu Saint Clair ailesinin önderiydi. Diğerleri de zaten onun Fransalı akrabaları. Molay operasyonundan sonra tapınakçı üstad aristokratların toplaştığı yer olarak İskoçya'nın altını çizebiliriz burada. Ve bu ülkedeki ünlü Evelyn Kilisesi'nin yapımında tapınakçıların gönye çekül pergelinin izlerinin taşıdığını ve yapının Süleyman Mabedi'nin bir kopyası olduğunu da söyleyelim. Ve soralım, tapınakçı hazinelerinden ne kadarı Kutsal Clare ailesinin payına düşmüş ve İskoçya'ya taşınarak Evelyn Kilisesi'nin kozmik odalarına yerleştirilmişti acaba?
Hazinelerden Clare'lerin payına düşen ne kadar altın olduğu hususunda bir bilgimiz yok. Ancak şunu biliyoruz. Mabedin derinliklerinden çıkartılan kutsal parşömenler ve Gnost bilgisini haiz belgeler rulolar halinde İskoçya'da toplanmıştı. Saint Clair şatosunda ve daha sonra da Evelyn'in kozmik odalarına taşınmış olmalı. Çünkü Saint Clair ailesi Tanrı'nın kralları sülalesinin birincisi olarak kayıtlı ezoterik tarihte. Ve efendim yüzyıllar sonra Britanya'dan çıkan anti-Tudor, anti-Stuart, anti-Windsor ve de anti-Katolik olan Püritenler ve onların ortakları Aşkenaz Siyonist soylular Amerika'ya göçerek kurdukları İskoç ritine bağlı Kadoş şövalyeleriyle günümüz binyılcılığının temelini atmışlar. Ve o temel üçüncü bin yıla hakim olmayı, ikinci bin yılın kıyametini tetikleyen dokuz tapınakçı babaya olan sadakatleri ve bağlılıklarının bir borcu saymaktaydılar. Fransa'da biriken tarikat hazinesi bir tarafa, İsa'nın yoksul askerlerinin Kudüs tapınağındaki ilk on yılında ellerine geçen ezoterik parşömenler ve diğer belgeler İskoçya'da toplanmıştı dedik ya, işte o parşömen bilgilerinin mirasçıları Kados Şövalye aristokratlarıydı. Ve Şövalye Kadoşlar iki bin bir yılı itibariyle uygulayacakları yeni dünyanın dijital kodlarını işte o mabet parşömenlerinden çıkartmış ve yüzyıllar süren süreç içerisinde senaryolaştırmış ve kehanetler şeklinde tek tek insanlığın gözüne sokmuştu. Senaryonun son işaret fişeği İkiz Kule'nin patlatılması oldu. Böylece dünyadaki tüm kadoşlar uyandı. Şimdi bundan böyle kehanetlerin en sonuncusuyla üçüncü bin yıl kurgulanacaktı. Bu bin yıl mavi hanedanların cesetleri üzerinden yükselmek durumundaydı. Temel tapınakçı felsefenin vasiyetinin gereği olarak. İşte bu nedenle karşı karşıya geldi Mısır ekolü ve Babil ekolü savaşçıları yahut Kadoş şövalyeleriyle Arthur şövalyeleri. iki bin bir ve iki bin yirmi yılları arasındaki karşılıklı operasyonların neticesinde Amerikan Kadoşları Britanik Arthurculara, ki onların arasında Aziz Andrew, Aziz George ve Aziz Thomas şövalyeleri de yer almakta muhtemel, karşı bir savaş başlattılar. Biz de o savaşa bin yılcı yüzyılcı savaşı dedik. Geldiğimiz Ağustos'un sonu itibariyle iki bin yirmi tarihi içerisinde İkiz Kulelerin rövanşı şeklinde Beyrut patlaması gerçekleştirildi ve tapınakçıların üçüncü bin yıl operasyonu bu nedenle bitti bitecek. Beyrut'ta bu bitişin işaret fişeğiydi karşı cephenin attığı ve iki tarafın son vuruşması iki ay sonraki Amerikan seçimlerinde. Anlaşılan o ki tapınakçı şövalyelerin devri başlamadan sonlandı, sonlanmakta. O halde soralım. Şimdi dünyayı perde arkasından yönetecek olan şövalye tarikatı hangisi? Dedik ya yukarıda Maltacılar yüzyıllardan beri yer altındalar.
Bu süre zarfında Roma'daki merkezlerinden Vatikan'ı gözleye geldiler sadece. Ve galiba gizemli kalyon hazinelerine emanetçilik de ettiler bu arada. Çünkü Vatikan tapınakçı hazinelerinin adresi konusunda bilgi sahibiydi kanaatimizce. Hatta o servetin bir kısmının üzerinde oturuyor gibiydi. Diğer kısmına, yani Malta'daki parçaya dokunmamak kaydıyla. Evet, Tanrı'nın bankasının sermayesinden söz ediyoruz. Vatikan'ın üzerinde oturduğu tapınakçı bir kalyon servet diyerek. Efendim, geçtiğimiz aylarda yaptığımız kayıtlarımızda anlattık. Vatikan'ın İtalyan karabiniyerileri tarafından kuşatıldığı ve Papa'nın gözaltında olduğunu ve bu bağlamda artık Katolizmin usul usul eriyerek Britanik Amerikan inancı diyebileceğimiz evangelizme evrileceğini de uzun uzun yazmıştık geçtiğimiz yıllarda. Ne olacak bu İtalyanın hali makale serimizde. İşte bu nedenle şimdi de diyoruz ki artık Malta şövalyelerinin ya da keşişlerin Vatikan'ı gözlemelerine gerek kalmadı. Zira sıra geldi Malta şövalyelerine siyaset etmede. Bu anlamda kendi servetleriyle birlikte tapınakçıların hazinelerinin önemli bir kısmını Malta adasının derinliklerinde koruyan Maltacılar, can çekişen tapınakçıların tüm varidatlarının da mirasçısı olmak üzere Malta'da korunan kısmını tarih sahnesine çıkardılar, çıkarıyorlar, çıkaracaklar. Tanrı'nın bankasındaki pay İtalyan devletinin olmak durumunda, kira karşılığı olarak papaların oturduğu yurt olarak. Kutsal mirasın diğer kalyonlarından kalan kısımları nerede acaba? Sorusu açıkta şimdi. Üste kutsal miras dedik de oradan sürdürelim konumuzu bu bağlamda. Siz bu kutsal mirasa, yani önemli bir kısmı altın ve gümüş olarak karanlık ve kozmik Malta dehlizlerinde yatan tapınakçı hazinelerine paranın hanedanları diye sözünü ettiğimiz on üç kripto tefeci ailenin gözetimindeki ekonomik ve finans birikimini de dahil edin. Ve bir tahminde bulunun ortaya çıkan devasa kapitalle ilgili olarak ve kırk elif miktarınca bir ıslık çalın. Efendim, bin doksan dokuzda başlayan Haçlı Seferlerinden beri yaşanan dokuz yüz yirmi bir yılın ilk iki yüz yılında tapınak şövalyeleri yönetti dünyanın derinliğini. Molay operasyonu ile bitirilen tapınakçıların yerini o zamanki adıyla Rodos şövalyeleri aldı. Onların devirleri de yaklaşık iki yüz yıl kadar sürdü. Rodos'un fethiyle başlayan süreç içerisinde takriben üç yüz yıl şövalyelerin önemli bir kısmı yer altındaydı ve etkisizdiler. Bu esnada yer üstünde sadece Tötonlar vardı. Papa'nın cellatları olarak operasyon sahasında.
Din değiştirip Papa'nın cellatlığından kendi Prusya Manastır Devleti'nin cellatlığına dönüştükleri dönemde artık kraldılar ve bu krallıkları da Birinci Dünya Savaşı'nda yenilgileriyle sonlandı. Beri yandan bin yedi yüzlerde tapınakçı masonlar göründü ortalıkta. Bu arada bin sekiz yüzlü yıllarda elli yıl kadar Fransız kökenli tapınakçılar ihtilalin kaymağını yemeye çalıştılar, boğazlarına takıldı. Onlarla birlikte yine bin yedi yüzün başından itibaren bin dokuz yüz kırk beş yılına kadar Britanik şövalyeler dolaştı hem yer altında ve hem de yer üstünde. İkinci Dünya Savaşı'nın sonunda farmasonik Kadoş şövalyeleri çıktı ortaya. Kadoş şövalyeleri küresel planlarının peşinden giderek tüm devletlerin derinliğinde operasyon yaptılar, kraliçeyi köşeye sıkıştırarak. iki bin birden itibaren küresel bin yıl dijitalistlerine dönüşerek İngiltere Mavi Hanedanı'na savaş açtı Kadoş tapınakçıları. Mücadele bin yıl yüz yıl savaş şeklinde devam ediyor. Ancak bin yılcı Kadoş şövalyelerinin kaybetmeleri mukadder olmuş durumda. iki bin yirminin son aylarında nihai hamlelerini yaparken can çekiştikleri belli oluyor bugünlerde. Ancak ölmeden, daha doğrusu yer altına çekilmeden önce derin tapınakçı aklı, şövalyelerin servetlerini ve birikimlerini Malta şövalyelerine devrederek onları sürmüş görünüyorlar meydana. iki bin yılının ortasından itibaren sıra Malta şövalyelerinde diyebiliriz. Çünkü yüzyıllardan sonra ilk defa uyandı ve yeryüzüne çıktılar. Hem de ne çıkış, siyasetin tam ortasına. Bu manada Türkiye ile ortak olmaları hususunda bir derin antlaşmanın varlığını hissediyoruz. Eğer Türkiye bu ortaklığı kabul ederse Malta şövalyeleri ile Arthur şövalyeleri arasında bir yeni savaş başlıyor demektir. Şimdilik şövalyeler penceresinden bakılınca görünen manzara bu. Efendim üstte şimdi sıra Maltacılarda dedik ya, öyle zannediyoruz ki neticeyle ilgili olarak Malta şövalyelerinin kendi başlarına aldıkları bir karar olmasa gerek bu. Elbette sonunun geldiğini ve bin yıllık bir uykuya daha yatacağını anlayan tapınakçı akıl bunca hazineyi ve nominal varidatı orta yerde bırakacak değildi ya, şimdi yeni bir emanet dönemine geçildi geçilmekte. Yani böylece Malta şövalyelerin ikinci bin yıllık emanetçilik dönemi başlamış oluyor diyebiliriz buna. Birinci dönem uykuda geçti, ikinci dönem uyanık. Peki Malta'nın ve onun arkaik yapısının bu kararında Ankara'nın dahli olabilir mi? Sualinin cevabı olarak diyebiliriz ki öyle gibi duruyor. Yani Ankara'dan bir garanti almadan Maltacıların uykularından uyanarak dünya siyasetinde taraf tutması tabiatlarına aykırı. Dediğimiz gibi Malta Cumhurbaşkanı'nın iki yıl önceki Ankara ziyareti milat olmuşsa mutlaka bir pazarlık masası da kurulmuş olmalı orada.
O masada Türk bin yılcıları FETÖ'cülerin durumunun konuşulduğu da su götürmez. Bu konuda inşallah bir ödün verilmemiştir dileğimizi buraya ekleyerek diyelim ki, o halde son zamanlarda bazı FETÖ'cü atamalar ve salıvermeler ne anlama geliyor? Bilmiyor ve muhataplarına soruyoruz. Ve burada Murat Taştan'ın mesajına dikkat çekmek istiyoruz. Diyor ki sevgili Murat, Ahmet abi bin yılcı sızıntıcılarla tam zıt saflardayız diyorsun her videoda. Ama aklım almıyor. Çünkü bazı kurumlar bile isteye yerli sızıntıcılara teslim edilmiş durumda. Devlet dairelerinde sızıntıcı olmayan hiçbir iş yapamıyor. Bunu açıkça da söylüyorlar zaten. Bu durumu ben anlayamıyorum, millet de anlayamıyor. Devlet ciddi bir şekilde yara alıyor bu uygulamalarla. Ve o kurumları da şöyle sıralıyor Murat. T M S F, B D D K, S P K, Diyanet ve T F F. Biz de diyoruz ki devletli büyükler, buyurun cevap verin. Sandığımız üzere Malta Şövalyeleri kanalıyla bin yılcılarla bir anlaşma söz konusuysa Murat'ın haklılığı büyüyerek devam edecek demektir. Ya da edecek mi? Efendim öyle anlıyoruz ki tapınakçıların Maltacılara bıraktığı vasiyetname sadece servete mukayyet olunmasından ibaret olmasa gerek. Tapınakçıların aynı zamanda Maltacılardan istedikleri emanet edilen akıl almaz servetin düşmanlarına, yani yüzyılcı mavi hanedanlara karşı kullanması da vasiyet edilmiş olabilir. Yani Maltacılardan düşmanlarına karşı lazım gelen her eylemi de yapmalarını istemiş olmalılar uykuya yatmak üzere hazırlanan tapınakçı Kadoş şövalyeleri. Ama biz buna da Malta keşişlerinin boyunu aşan bir son istek diyebiliriz. O halde işte bu nedenle Latin dünyası da yeniden uyandırılıyor. Ancak onlar da yorgun ve potansiyel yoksunu bir haldeler. Bu sebeple potansiyel sahibi bir vasiye ihtiyaçları vardı. Vasinin kimliği belli olduğu yeni Türkiye. İşte bu ihtiyaç sebebiyle Malta, İtalya ve Türkiye beraber. E, o halde gerek tapınakçıların, gerek Latinlerin ve gerekse Türklerin son birkaç yüzyılını zehir eden herkesin devrini bitirmek üzere bir troika oluşuyor diyebiliriz. Kim mi o herkes? Bu çerçeveden olmak üzere en başta Papa, Vatikan ve onun Katolik felsefesi can çekişmeye başladı bile. Akabinde tapınakçıların can düşmanı olarak Fransa derinliğinde yatan derin Fransa var mı bilmiyoruz. Ama Latinlerin devrinin alternatifi olarak bin dört yüz elli üçte Vatikan tarafından yapılandırılan kıta Cermenleri Galler masasıyla yaptıkları beraberlik sebebiyle sarsılacaklar gibi. Ve yüzyıl bin yıl savaşının karşı tarafı olan Windsor başkanlığındaki Britanik hanedanlar ile onlarla son anda ittifak eden Habsburg liderliğindeki kadim Mısır hanedanları ve tabii ki siyasetin geldiği bu beraberliklerinden epey bir zarar görecekler. Ve tabii ki siyasetin geldiği yeri okuyamayan ve kısa gününün kârının arkasında koşan Rusya'dan da söz edelim burada.
Doğal olarak bu saydıklarımızın müttefikleri olan iki Yahudi de tarihten silinmek üzere adım adım sona yaklaşmakta. Bu arada bir anlam ifade etmeyen ve oltadaki yem olarak kullanılan Yunanistan'ın ayak altında ezileceğini söyleyelim. Ve Türkiye'nin karşısında durması muhtemel olan Mısır ve Arap kriptoları da gidici. Hem de bin yılcılarla son yıllardaki ortaklıklarına rağmen gidici. Ya da şunu söyleyelim, yoksa gitsin diye mi böyle bir yola soktular acaba kripto Araplarını? Çünkü onlar şimdi Amerikan kadoşçuluğunun aparatları durumunda. Yani Arap mankafaları sonlarını çabuklaştırmak için Yahudinin payandası oldular diyoruz. Ya da olduruldular. Körfez ve Mısır başta olmak üzere. Madem söz buraya kadar geldi, o halde soralım. Ya Çin ve Hindistan? Öyle zannediyoruz ki bu iki şaşkın ülke de parçalanarak ufalanmak durumundalar. Türkiye, Maltacılar ve Latin dünyasının gücü yetecek mi sualinin cevabı bu yalınlıkta sorulursa yetmez. Ama akıl almaz bir dünya ittifakı yolda. Bu ittifakı açıklamayı birkaç paragraf sonraya bırakalım, ne dersiniz? Ve devam edelim. Efendim hülasa A B D sızıntı bin yılcılığı kendi fişini kendi çekiyor. Onlarınki bir bakıma oto ötenazi ve Maltalı Saint Jean Vaftizci Yahya şövalyelerinin içinde eriyerek yeryüzünden çekiliyor diyelim. Zamanın tapınakçı artığı Kadoş şövalyeleri ile ilgili olarak. Tabii ki bu arada da tüm hazinelerini, modern servetlerini ve de tüm bilgi birikimlerini, sırlarını ve şifrelerini Maltacılara tereke miras yoluyla bırakarak gidiyorlar yer altındaki uyku yataklarına. Mı desek acaba? Galiba. Bu arada bir şey daha söylemek istiyoruz size. Birkaç gün önce Almanyalı sevgili Halil'le konuştuk. Derin Dünya'nın Almanya fahri temsilcisi gibi bir ilişki içinde olduğumuz sevgili Halil, Almanya ile ilgili çok garip şeyler anlattı fakire. Mesela bunlardan biri Almanya'nın hastanelerini birer birer kapatmaya başladığına dair malumattı. Hem de koronanın tekraren ortalığı kasıp kavurmaya başladığı bir ortamda. İlginç geldi bize doğrusu. Niye acaba? Efendim buradan sözü alıp şurayla ilintileyelim mi? Korona devresinde Türkiye hastanecilik ve sağlık işletmeciliğinde akıl almaz bir başarı gösterdi ya ve tüm dünya nutku tutularak seyretti ya Türkiye'nin bu başarısını. Sözü buradan da alıp Malta şövalyelerine bağlayalım diyorum şimdi. Malum onların bir adı da hospitalyenlerdi, yani hastaneciler ve bu meseleye dair hastaneciler bin yıla uzanan bir bilgi birikimi ve tecrübeye sahip durumdalar. Acaba diyoruz, hastaneci Malta şövalyeleri Türkiye'de işe buradan, yani hastane ve sağlık hizmetlerinden mi başladılar?
Hükümetin başarısı ortada. Cumhurbaşkanı dün bir hastane daha açtı İstanbul Göztepe'de. Nasıl tarif etmek gerekir bütün bunları? Efendim, konuya ait olmak üzere yaptığımız son çalışmamızda Türkiye'deki ilaç sektörünün kökeninden söz etmiş ve sektörün önde gelenlerinden kripto kökenli olduğu söylenen Abdi İbrahim'in servetini Malta'ya taşıdığının söylendiğini kaydetmiştik ya. Yeri geldi onu bir kere daha hatırlayalım ve devam edelim bağlantılı bir konu üzerinden. Malum Malta'nın iki bin on yedi yılında Fransa tarafından ortaya atılan PESCO A B ordusu fikrine katılmadığını ve İngiltere ile Danimarka'nın yanında yer aldığını biliyorsunuz. Bir kez daha çizelim altını. Aynı yıl yani iki bin on yedide Malta Cumhurbaşkanı Bayan Colario Ankara'yı ziyaret etmişti ya ve o zaman fakir binyılcıların arabulucu elçisi göreviyle geldiği anlaşılıyor ama galiba arayı bulamadı Colario diye not düşmüştük ya söz konusu ziyaretle ilgili olarak. Bu tespiti bugün burada düzeltesimiz var. Şöyle ki galiba ta o günlerde Malta şövalyelerinin öne çıkarılması hususunda Ankara ve Malta arasında anlaşma sağlanmış olmalı. Ki ondan beri kapalı kapılar arkasında görüşmelerin varlığı vardı buraya dayandı diyebiliriz. Yani Libya üzerinden dünyaya ilan edilen ittifak ya da Malta-Ankara-Roma Troikası. Ve efendim Türkiye kendi gemileriyle Ak ve Karadeniz'de petrol doğalgaz aramalarına da o yıl başlamıştı. Yani iki bin on yedide. Birkaç hafta önce açıklanan Türkiye-Malta Anlaşması'nın sonrasında müjde Karadeniz'den geldi malum. Deniliyor ki daha çok müjde var. Hadi hayırlısı olsun. Ancak şu notumuzu da düşelim. Bu müjdeyle Malta'nın bir ilgisi var mı? Deyip devam edelim ve ekleyelim. Bizim açımızdan en hayırlı müjdenin İtalya'da İslami uyanışın başladığı malumatı olacak. Bu anlamda kartopu tepelerin zirvelerinden yuvarlanmaya başlamıştı zaten korona günlerinde. Kapitalizmin ölümü, Papa'nın Latinler yerine Anglo-Saksonları seçmesi, pandemi sürecinde Avrupa Birliği'nin üvey oğlu muamelesi gören İtalyanları Türkiye'ye yaklaştırdığı gibi Hristiyanlıktan uzaklaştırdığı ve Müslümanlığa yönlendirdiğini de söylemiş olalım bir kere daha. Şanı yüce olan Allah hidayet versin Etrüsklerin torunlarına. Hani diyoruz ya arada bir dünyanın tüm Türkmenleri birleşin diye. Mesajımız Etrüsk kökeninden alınmış olmalı ve o kök Allahu alem Türkmenleşmeye karar vermiş gibi. Eğer bu kanımız ve sanımız gerçekse o zaman Malta'dan da Roma'dan da onlarla yapılan ortaklıktan da korkmaya gerek yok. Değilse durum vahim. Efendim yukarıda Malta şövalyelerinin devletsiz örgüt tarikat olarak Birleşmiş Milletler'e üye olduğu ve yüz dört ülke tarafından tanındığını söyledik ya, oraya da ek yapalım istiyoruz. Bu anlamda Maltacılar başta tapınakçılar olmak üzere tüm şövalye tarikatlarının da temsilcisi diyebileceğimiz bir pozisyonda duruyor dünyanın gözünde, dünyanın derinliklerinin gözünde.
Bunun manası tarikatlar yüz dört ülkede bir sızıntı derin devlet katmanı olarak varlar demektir. Ve bu devletlerin idaresinde Malta şövalyeleri pay sahibi sayılmaktalar. Bir bakıma tüm şövalyeler adına Malta yüz dört ülkenin belli oranda sahibi de diyebiliriz buna. iki yüz devletli dünya atlasının yarısından dört fazla devletten söz ediyoruz, az buz değil. Diyelim ve buraya şu konuyu bağlayalım. Pandemi esnasında Türkiye kaç ülkeye yollamıştı koca Yusuf'unu maske ve sağlık malzemesi kargosu yükleyerek? İnşallah aklımızda yanlış kalmamıştır ama galiba yüz dörttü. Acaba bu yüz dört o yüz dört mü desek? Herhalde evet. Tabii bu devletlerin arasında Orta Asya Türk devletlerinin olmadığını düşünerek söz konusu sayının daha da artma ihtimalini de atlamayalım. Yani bizimkileri de katalım yüz dördün üstüne, maksat kardeş devlet çoğalsın. İşte bunun adı yukarıda açıklayacağımızı söylediğimiz Dünya İttifakı olsa gerek. Ya da dünyanın yarısından fazlasının payitaht olarak İstanbul'u görmek istediğini de kayda geçelim. Efendim bu faslın son sözü olarak Malta ile iki bin yirmi Ağustos'unun son haftasında anlaştığı açıklanan Türkiye, yoksa bu anlaşmayı aylar önce mi yapmıştı diye bir daha sorarak alt çizelim burada. Öyle görünüyor. O halde Ankara Koca Yusuf'u Malta ekolü devletlerle tanışmak üzere mi yollamıştı desek bize öyle geliyor. Şimdi sırada mevzu bahis yüz dört ülkenin kendi Koca Yusuf'larında olsa gerek. Herhalde onlar da yakında konacaklardır iade-i ziyaret için. Ve gönüllerinden ne koparsa, yani hediyeleriyle birlikte. Artık hediye olarak birkaç ton altın mı olur, bir kargo döviz mi? Bizce hediyenin en önemlisi ne altın ne para. Gizemli parşömenlerde yazan sır bilgilerinin tomarı. Bir de yeni Türkmen İmparatorluğu ve Hanif medeniyetin geleceğini yapmanın vekaleti olarak biat getiriyorlardır İstanbul'a mı desek? Bilmiyoruz. Deyip geçelim son fasla. Efendim genel olarak İndo-Cermen dünyasının, özel olarak Anglo-Saksonların ve total olarak Aryan Aryanik dünyanın kendi içinden çıkarttığı, hatta Lucifer diyerek yücelttikleri iblisle ortak olarak ürettiği tapınakçılar ve de onların sapkınlıkta bir üst varyantı olan satancı Kadoş şövalyelerinin yedi yüz yıla, özellikle son üç yüz yıla egemen olan siyasal devirleri ve naylon medeniyetleri sonlanıyor. Dedik ya, tarihteki sıra yeniden Latinlere ve onların derin keşişleri Maltacılara dönüyor gibi evriliyor zaman. Ama burada bir sorun var. Bir daha çizelim problemin altını. Latin dünyasının efendileri olan İtalya'da bu potansiyel yok. İspanya'da da. Latin Amerika'yı saymıyoruz zaten. Bunların ne devletlerinde ne de insanlarında, hatta can çekişen inançlarında da gelecek vaat eden bir yapıcı ruh bulunmamakta. İçleri kurumuş durumda. Buna karşın şu an dünyanın umut vaat eden tek gücü var Türkiye. Bu yüzden Latin dünyası adına Maltacılar Türklerle kader birliği etmiş görünüyorlar. Ya da tarih buna zorluyor onları. Bu durumda Türklerin nasıl davranması gerekir diye bir soru sormak zorundayız ve cevabını vermek.
Efendim hemen söyleyelim. En başta siyasette Oğuz bozoklusu gibi davranmamız şart. İnançta hanif olmamız olmazsa olmaz. Bu noktada unutulmaması gereken bir husus da şu: kaderin sahibi şanı yüce ve ahad olan Allah'tır, şövalye tarikatları değil. Bu manada Türkiye haklı, ortak olduğu veya birlikte hareket etmeye hazırlandığı Maltacıları ve onların içinden çıktığı Latinleri yönetir ve onları Hanif Muhammedi Bozokluların idealleri doğrultusunda yönlendirir ve de kendi yolunda yürütürse ne âlâ. Yok şayet onlar Ankara'ya sızar, Türk devletini yönetir ve yönlendirirse bundan şanı yüce Allah'ın razı olacağı kanaatinde değiliz. Milletimiz de biz de razı olmayız kesinlikle. Bu itibarla Maltacılar Türkiye için amaç değil ancak araç olabilir. Hedef belli. on yedinci adil empergamlık ve Kun medeniyeti malum. Bu konu ortaklığın en başında kurulan kurulacak olan Türko-Latin masasında Maltacılara ve Latin aklına açık seçik ve lisanı münasiple anlatılmak durumunda. Efendim bu noktada Türkiye'nin de şunu bilmesi lazım. Arkada dendiği üzere ve zannımızca Maltacılar şövalye dünyasının manastır keşişliği devresinde donmuş bir özgünlüğe ve bir nevi ilkelliğe sahip. Bu anlamda ne Avrupa tapınakçıları gibi Fransız emperyalizmini Firavun zulmüne döndürmüş ve ne de Amerikan tapınakçıları gibi kripto kadoş şövalyeleri safhasına evirerek satanla yüzyıllara dayanan bir kıyamet ortaklığı yapmış görünmüyor gibiler. Şeytan işi dijitalizm konusunda da üçüncü derecede bir amatör seviyenin sahibi durumunda olsalar gerek. Ve en önemlisi iki Yahudi unsurunun her ikisiyle de derin bir ortaklık yapmadıkları için inanç felsefelerinde kabalizm doğrudan etkin ve etken değil gibi sanki. Bu özellikler onların ehveni şerleri diye okunabilir. Fakat yine de bunlar batıni Hristiyan inancının yolcuları hala. Mistik batıncılığın da manastır seviyesindeki keşişleri diyelim bir daha. Her ne ve nasıl olursa olsun biz fakir batıniliğin her seviyesinin karşısındayız bilindiği üzere. Çünkü batıniliği Kur'an ifadesiyle sabilik diye okuyor ve onun karşısındaki mevzide yani haniflik seddinde konuşlandırıyoruz kendimizi. Türkiye'mizin de bu mevzinin sahibi olması gerektiğini hatta olduğunu savuna geliyoruz bilindiği gibi. Lakin şunun da farkındayız. Şu an devlet olarak bir somut dinamiğe yani para, bilim, bilgi ve, ve teknolojiye muhtaç durumdayız ne yazık ki. İşte bu saydığımız enstrümanların üç aşağı beş yukarı şövalye tarikatlarının uhdesinde olduğunu da tahmin etmek lazım. O halde yaklaşan ya da girilen ortak kulvarda Maltacılaşmadan Malta'nın elindeki dinamiğe ulaşır ve ele geçen bu gücü Hanif Türklerin mefkureleri doğrultusunda kullanabilirsek eyvallah diyerek devlet aklını son bir kez ve doğrudan uyaralım istiyoruz buradan. Diyeceklerimiz bu kadar. Allahu Ekber, Allahu Ahad.
Efendim burada üçüncü bölüme de noktayı koyarak serimizi tamamlamış olalım. Ve tamamlarken de diyelim ki biz fakir yine bir masal anlattık siz büyüklere. Lakin hakikati sadece alim olan şanı yüce Allah biliyor Azze ve Celle.